Neredesin? Neredesin acaba? Antibiyotik. Bir şey söylesene oğlum. Nereye gitti arkadaşın? Tamam işte biri burada. Ötekiler nerede?
Doktor?
Eh.
Ne o? Hayırdır? Sinirlerin tepende. Niye ilaçları fırçalıyorsun oğlum?
Ya Kordon dostum. Dalga geçme. Vallahi bu sefer durum ciddi ya.
Neymiş o ciddi olan doktor?
Bu Pin ailesinden bir ilaçtır. Sinir ilacı. Ama çok kuvvetli bir sinir ilacı. Yani bunu bir süre kullandıktan sonra uyuşturucu kullanmış gibi olur insan. İşte benim elimde bunlardan 10 şişe vardı. Ben bunu kimseye yazmadım. Aha elimde kalan sadece bu. Ya dostum, timden biri götürmüş bunu.
Kim olabilir?
Vallahi bu sefer de benim söylemeye dilim varmıyor ama...
Aslı. Bu sabah atış poligonunda gördüm. Delirmiş gibiydi.
Vallahi Kordon dostum, hepimiz durumu biliyoruz. Yani kız perişan, bitik. Dengesini kaybetti. Peşine de bu ilaçları kullanmaya başladı. Yani bunu bir süre daha kullanırsa... Dostum, biz bu kıza yardımcı olalım. Bu kızın kurtuluşu olmaz. Çünkü böyle giderse uyuşturucunun pençesine düşer.
Aslı bulmadan sen ilaçları yok et.
Tamam.